Herkese merhaba, EkSeans'a hoş geldiniz. Ben Ekin.
Ben Süleyman.
Bu hafta popüler kültürün en kültürel popülerlerini size sordu.
Size sorduk.
Size sordu.
Size sorduk.
Evet, Instagram ve YouTube üzerinden artık YouTube'dan sonra biliyoruz 1000 aboneye geçtiğimiz için son size sordukta geçmemiştik.
Evet.
Oscar'ı hak etmeyen filmleri sorduk size. Böyle etkileşimli içerikler için bizi Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz.
Bakalım hangi filmler Oscar'ı hak etmemiş? Ah, sıcakmış.
<laughs>
Ah, ilk filmimiz Moonlight.
Moonlight. Şimdi Moonlight mı hak ediyor, La La Land mi tartışılır. Ama Moonlight'ın alması inanılmaz derecede politik yani.
Tabii ki.
Yani işte daha bir sene öncesinde miydi ne? Oscar is so white yani.
Evet.
Oscar'lar çok beyaz olayı olmuştu. Ondan sonra Moonlight'a verdiler yani. Bu kadar da hani bariz bir şekilde göze sokulmaz yani.
Hı.
Hatta o gün sunuculuğun birisinin esprisi vardı, onu hiç unutmam. Şey demişti. Bu sene çok ilginç bir sene. Beyazlar caz yapıyor ve siyahlar Oscar kazanıyor.
Ha, evet, evet.
<laughs>
İşte bu tarz büyük ödüller Cannes da öyle bence. Çok fazla yapıyorlar yani politik doğruculuk olayını. Hani böyle işte biraz insanların suyuna gidelim falan olayları oluyor.
Evet.
Yani Moonlight hak ediyor mu? Ama şimdi o yılki adaylara bakınca alabilir gibi.
Bana da alabilir gibi geliyor. Ama kazanmasının nedeni kesinlikle politik yani.
Evet.
Normal bir yıl olsaydı muhtemelen La La Land'e verirlerdi.
Evet, sıradaki film. Bence çoğu <laughs> demiş bir izleyici.
Oo, çok iddialı.
Bayağı evet iddialı.
Evet. Bence haklılık payı da var ama.
Var ya, bence de var.
Çünkü Oscar'lar hani şey gibi lanse ediliyor. Sanki iyi filme veriyoruz gibi lanse ediliyor. Ama aslında o dönemki politik ortama göre çok değişiyor. Yani biz bundan çok bahsedeceğiz. Çünkü Oscar'lar politikadan asla ayrı düşünülemiyor.
Evet.
Ama o dönemki politik duruma göre çok değiştiği için Oscar'ın kime gideceği, çoğunun hak etmeme olasılığı bence o kadar da haksız bir yorum değil yani.
Hı. Evet. Bir de bu soruya çok fazla yanıt gelmiş olması da bu yanıtı destekliyor bir açıdan.
Evet aynen kesinlikle.
O yüzden katılıyoruz yani.
Hı hı.
Bizce de birçoğu hak etmiyor. Hatta yani aslında şöyle demek lazım. Hak etmiyor dansa çünkü iyi filmler. Öyle ya da böyle hani şey düzgün filmler.
Tabii ki belli bir standartın üstünde filmler.
Tabii. Ama bu filmler hak etmiyordansa başka filmler hak ediyordu denebilir.
Evet doğru.
Argo.
Argo'nun kazanması kadar politik bir şey yok. Durmadan politik diyoruz yani. Ne biçim videolar ya?
Ne ya?
Çıkın çıkın videodan harbiden.
Hayır şey abi.
Her şey.
Oscar çok bozuk ya.
Oscar zaten çok. Aynen.
Çok bozuk.
Sen kimin duyurduğunu biliyor musun o sene en iyi film Oscar'ını?
Yok, hatırlamıyorum.
Barack Obama'nın eşi.
Hayda. Allah Allah.
Yani daha ne kadar politik olmayacak yani film.
Allah Allah.
Argo gibi bir filmi. Sonuçta Argo aslında Amerika'nın başarısız olduğu bir noktayı çok pohpohlayarak anlatıyor.
Tabii. Evet.
Ve Argo gibi bir filmi gidip de Amerikan başkanının eşinin açıklaması aşırı şey. Yani o dönem alacak başka filmler vardı.
Amour var.
Evet.
Bir de Django Unchained var ya.
Yani.
Django Unchained var.
Hani Amor biraz daha Avrupa sineması kalıyor da.
Evet, ona zaten şey verdiler işte. Yabancı dilde en iyi Oscar'ı verdiler.
Aynen. Şey Altın Palmiye'yi falan da kazandı.
Evet.
Ama işte Django mesela direkt kazanabilirdi bence.
Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü.
Demiş bir izleyicimiz.
Yani Yüzüklerin Efendisi bence iyi filmler ya. Bilmiyorum.
İyi filmler evet. Yani aday...
Ve ben Kralın Dönüşü en sevdiğim filmdir benim seride.
Hadi ya.
Evet.
Allah Allah. Benim ilki.
Şimdi adaylar ne ki diğer? Bakalım.
Bakalım. Master and Commander. Evet, Yüzüklerin Efendisi, Seabiscuit, Mystic River, Lost in Translation. Çok da güçlü adaylar yokmuş.
Yani.
Mystic River olabilirmiş belki.
Yani ben olsam yine galiba Yüzüklerin Efendisi'ne verirdim.
Ben de muhtemelen. Çünkü adaylar güçlü değilmiş ya.
Evet. Evet.
Adaylar güçlü değilmiş. Evet, sıradaki film Tavşan Jojo aday olmuştu ama bence hak etmiyordu demiş bir izleyicimiz.
Ben izlemedim o filmi ya.
Ben de yarım saatini izledim.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu biliyor musun? Ben o filme gidecektim. Sonra benim arkadaş Birds of Prey'e çağırdı.
Ha. Evet, evet.
Gidip Harley Quinn izledim maalesef, evet.
Ya şey bir film bence Tavşan Jojo. Çerezlik bir film. Hani böyle eğlenceli bir film. Sıcak, böyle samimi falan. O tarz filmlerden biri. Yani çok şey bir film değil hani. Çok başarılı bir film değil bence.
Merak ediyorum o filmi ben ya. Instagram'da falan karşıma çıkıyor. Bence güzel bir film olabilir.
Ya eğlenceli, renkli bir film ama hani çok böyle üst düzey bir şey değil yani.
Ama izlemedim.
Mesela alsaydı hak etmiyor derdik.
Bakmak lazım.
Harry Potter hak edip kazanamadı demiş aynı izleyicimiz. Bir de YouTube postunda da hak etmediği değil de hak ettiği halde almayan Harry Potter filmleri var. Not, ilk filmi hariç seri olduğu için almadığını biliyorum ya da yanlış hatırlıyorum demiş.
Seri olduğu için almadığını düşünmüyorum ben.
Evet. Seriler Oscar aldı çünkü bol bol.
Evet işte daha demin dedik şey, Yüzüklerin Efendisi var.
Yüzüklerin Efendisi. Evet.
Yani Harry Potter evreninde geçip Oscar alan bir Fantastik Canavarlar var. O da kostüm dalında alıyor.
Evet. Hı hı.
Harry Potter serileri aday oluyor ama hiçbiri alamadı.
Hı hı. Neden acaba? Neden vermediler Harry Potter'a?
Bilmiyorum.
Bu ayrı bir videonun konusu olabilir.
Evet.
Bu geniş bir konu çünkü.
Evet.
Üstüne konuşulabilir. Bu böyle bir video isterseniz yorumlarda söylerseniz yaparız.
Aynen. Evet. Potter Kafa'da yaparız ama.
Evet, Potter kafada yaparız.
Potter Kafa'ya abone olmak için şuraya tıklayabilirsiniz.
Büyük bomba geliyor. Parazit. Parazit çok geldi. Birden fazla kişi tarafından geldi. Parazit, bir kişi şey demiş. Kesinlikle hak ettiğini düşünmüyorum. Güzeldi ama Oscar'ı hak etmedi denmiş.
Ya Parazit kadar tartışmalı bir film olmadı.
Evet ya.
Şimdi Parazit devrimsel bir film değil. Atıyorum bir Yurttaş Kane kadar sinemada devrim yaratmış bir film değil.
Evet. Ya da Yüzüklerin Efendisi kadar mesela.
Evet ama bu kadar hani şey olmasının nedeni, Oscar'ı hak etmedi demesinin nedeni filmin PR'ının çok fazla yapılmış olması. Yani herkesin deli gibi bu filme övgüler yağdırması ve o yüzden sanki çok abartılıyormuş gibi bir izlenim yaratıyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü herkes çok olumlu şeyler söyledi.
Hı hı. Ödül sezonunda bir de neler neler yaptı ya.
Evet, döktürür. Yani izliyorlar.
Neler neler yaptı.
Şimdi haklı da buluyorum bir nebze. İzliyorlar. Tamam, güzel film.
Hı hı.
Hani hiçbir şey bilmeden izlese beğenecek filmi.
Hı hı. Temiz kafayla, evet.
Evet ama o kadar çok bahsedilmiş, o kadar çok övülmüş ki beklenti müthiş yükseğe çıkıyor.
Hı hı.
Ele geçen, eli yüzü düzgün bir film olunca Bu muyduya geliyor. Bence o dönemki adayları da göz önünde bulundurduğumuzda Parazit hak eden bir filmdi.
Ben de katılıyorum. Parazit çok başarılı bir film. Biz hani mesela ben işte film çekmiş biri olarak Parazit'i şey yani böyle gıpta ettim yani. Bir başarı yani çünkü bence Parazit.
Evet.
Böyle şey gibi yani. Adam dizmiş yani böyle filmi.
Hı hı.
Böyle ince ince dizmiş filmi. Kurgusunu çok beğeniyorum ben Parazit'in.
Hı hı.
Yani çok başarılı bence Parazit. Evet, sıradaki filmimiz Green Book.
Hı hı.
Şöyle mesaj. Green Book filminin ödül alması ideolojik kaygıdır. Yakın geçmişte bir siyahiyi öldüren polis nedeniyle ABD'nin ırkçı tavrının üzerine örtmek için tatlı polisi yaratır film demiş bir arkadaşımız.
Ben
Yine aynı noktaya döndük.
aynı noktaya denk geliyor tabii, politik noktaya denk geliyor ama katılıyorum.
Kesinlikle.
Hani Green Book kötü film mi? Değil. Ama bence çok ortalama bir film ya Green Book.
Evet ya.
Ha, oyunculuklar falan okey. Ama çok ortalama. Mesela oradaki siyahinin de eşcinsel olması mesela ne alakaydı? Filmi doğru düzgün etki bile etmiyor. Bildiğin politik doğruculuk.
Gerçek hikaye değil mi ya?
Öyle mi?
Bilmiyorum ki.
Olabilir. Evet, gerçek hikaye.
Olabilir.
Ha. Neyse kestim. Yani ben kesinlikle katılıyorum.
Ben de.
Bir de neyle yarışıyordu o? O yıl?
Green Book mu?
Hı. Ben öbürünün kazanmasını istiyordum.
Bir önceki yıl değil mi? 2019 Green Book.
Evet.
Bakayım mı?
Bak. O film.
Ay direkt söyleyeceğim artık ya şeye. Yoruldum yazmakta. 2019 Oscar'ları en iyi film adayları. Bir saniye lütfen. <laughs> Tabii ki, ne demek.
2,000 years later.
Şu anda Google'a erişilemiyor. Teşekkürler Google. <laughs> Yazacağız mecbur. A Star is Born var, Roma var.
Ha, Roma. Roma. Aynen.
Roma'ya vermediler ya.
Evet, ben Roma'ya vermelerini bekliyordum.
Vermediler.
Öyle olsaydı işte şey olurdu. Parazit'in başarısını aslında Roma yapmış. Ama gerçi Netflix olduğu için yine Amerikan tarafı var Roma'nın.
Var da işte
Ama yabancı dilde sonuçta.
yabancı dilde verdiler Roma'ya değil mi? Bir de en iyi yönetmeni verdiler.
Hı. Ama ben o sene ya Roma'ya ya da The Favourite'a verirdim. Çünkü Lanthimos'u seviyorum.
Evet, bir izleyicimiz YouTube'dan Titanic deyip şaka demiş.
Aynen.
Evet.
Aslında bilmiyorum, şakalık bir şey yok. Bence Titanic,
Hak etmiyor mu diyorsun?
şimdi o dönem adaylarını bilmiyorum ama Titanic abartılıyor ya. Yani Titanic'e baktığında aslında deniz atmosferi, aşk hikayesi, gemi falan filan birleştirip klasik bir zengin kız fakir oğlan hikayesi yani.
Hı hı. Aşk hikayesi. Hı hı. Evet.
Ha, güzel film mi? Güzel film. Ama 11 Oscar alacak kadar da yani ne yaptın arkadaş?
Ya bir ara ama öyle bir şey vardı Oscar'larda. Mesela bu Yüzüklerin Efendisi döneminde falan da 2000'lerin başında falan verelim Allah'ın hepsini verelim, 10 tane verelim, 15 tane verelim falan vardı.
Ha, yakın sürede. Evet evet.
Artık yok ama o.
Ama yani işte Titanic güzel film.
Hı hı.
Okey.
Hı
Ama film 11 Oscar verip de onu efsaneleştirecek kadar bir film değil. Klasik zengin kız fakir olan hikayesini iyi bir şekilde anlatıyor.
Bir de artı James Cameron efekt var.
Yani tabii.
James Cameron çok iyi PR yapan bir abimiz.
James Cameron, beni duyuyorsan seviyorum seni.
Ben çok sevmiyorum.
Ben çocukluğumda bayağı seviyordum ya James Cameron'ı.
James Cameron işini biliyor ya.
James Cameron beni sinema okutturan adamlardan.
İşini bilir o.
Ben bunu söylemiş miydim acaba? Ha.
Kartlar. Bir izleyicimiz YouTube'dan A Beautiful Mind ve Rocky olabilir bilemem bence biraz kötü demiş.
Hı.
A Beautiful Mind ve Rocky.
Şimdi o dönemki adayları kıyaslayınca, gerçi ne vardı ki Rocky'nin adı aday
Rocky'nin aday olduğu yıl 1976'da çıkan Taxi Driver var.
Taxi Driver aday oldu mu ama şeye?
Bakayım mı?
<laughs> Bak. Oha! Yani Taxi Driver, yani Taxi Driver varken bilmiyorum yani.
Taxi Driver aday. Network var ya. Network de var. Ya işte
Bir Taxi Driver hani o dönemin Amerikan sinemasının başyapıtlarından.
tabii. Yeni Hollywood'un en önemli filmlerinden Taxi Driver.
Taxi Driver verilim yani.
Ayıp yapmışlar biraz ya.
Haklısın yani.
Ayıp yapmışlar.
Haklısın.
Rocky. Ya Rocky'nin şeyi hoşuma gidiyor benim.
Yani.
Filmle Sylvester Stallone'un o yazma hikayesinin uyumu falan hoşuma gidiyor. Biliyor musun o hikayeyi? Böyle sokakta mı kalıyormuş? Köpeği mi varmış ne?
Evet, öyle bir şeyler vardı.
Sokakta yazmış senaryoyu falan. Başarı hikayesi gerçekten bir başarı hikayesi.
Tabii.
Ama Taxi Driver.
Yani.
Taxi Driver deyip nokta yani.
Bir de A Beautiful Mind vardı.
Evet. A Beautiful Mind.
Ya o dönem bilmiyorum, A Beautiful Mind güzel film.
Hı.
Ama yok ya yani.
O kadar değil değil mi?
Yani ben o filmi şeyde izlemiştim. Okulda bir hocamız önermişti. İşte sonunda çok şaşırıyorsunuz bilmem ne falan filan deyip anlatmış bana sonunda ne olacağını. Ben çakamamışım sonunda.
Aa.
Ayrıca şaşıracağımız bir şey var sanıyorum. Sonra ben anlattığı şeyi gördüm falan filan. Şaşıracağımız şeyi bekliyorum. Film bitti, hala şaşıracağım bir şey yok. Meğerse şaşıracağım şey zaten söylemiş bana. Lisede bir de izlemiştik o filmi. Güzeldi. Güzel zamanlar.
Evet, seri üzgün atıyoruz şu an ekibe.
<laughs>
<laughs> Spoiler yiyip spoiler yediğinin farkına varmayıp spoiler yediğini filmi izledikten sonra fark eden çok üzücü, daha da üzücü bir durum yalnız.
Evet.
Spoiler yememiş gibi şey yapıyorsun ama meğer yemişsin.
Yemiştin aynen. Evet, filmleri konuştuk.
Bayağı cevap gelmiş. Cevap atan herkese tekrar evet, çok teşekkürler.
Herkese çok teşekkürler. Seviliyorsunuz.
Size sorduğun devamını izlemek isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki seansta görüşürüz.
Hoşçakalın.